Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz. on sekiz bini geri yaptım. Arkadaşlar sekiz bitim artık son seviye. Hatta yıldız gücünü de aldım. Bakın video başladı zaten olacak. Bunu da alsam sekiz bit kıyafet konusunda da. Abi ya niye çıkmıyorsunuz ki? Bakayım şimdi var. Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane harita geldi. Onu oynayacağız bu haritada. Ay şey, bu videoda haritada diyorum ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben zaten bir şey unuttum. Kamera. Tamam merhaba. Güzel. Tam istediğim yerde. Şunu biraz çekelim. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Yarın Roblox çekebilirim. Yani bilirim. Çekebilirim ama yani kesin değil arkadaşlar. Like atın. Oh. Vay arkadaş bir can. Ya abi ya niye başka şey vurduğumuz yani böyle kutu ve kasaya vurduğumuzda şey olmuyor ki. Ama ben göremiyorum ki ya. Böyle adamın ikinci canını göremem. Savaş topu oynayalım. Şu power play tamamlayalım. Tamamlayalım. Aha hatta sekiz biti deneyelim. Bu arada arkadaşlar özel günler. Şimdi çete bayramı ya. Ha, böyle süper yarın mega kutu falan verecek. Yani yarın saat on birde Brawl Stars'a girmeyi unutmayın derim. Abi mam sen gerizekalı. Sen aptal mısın? Şöyle biraz çekeyim seni. Merhaba. O neydi kız? Bir geber. Arkadaşlar göstereyim. Oley be, bir de sevdiğim yıldız gücü çıktı. Yani çıkmadı da ben aldım. Ne yapayım oğlum, çıkmazdı. Bu saatte de valla akşam saat on buçuğunda çekiyoruz. Çünkü zaman kalmadı. Aslında kaldı da aklıma gelmedi o zaman da.
Evet. Böyle mal bir şey oldu. Şunu ortaya al işte ya. Ne abartıyorsan. Ama böyle de adamları göremiyoruz. Neyse ya bizim puanımızı görmek daha önemli. Puanını biz sayarız. Kendimizi sayarız. Ama ben kendimkini görmeyi daha çok severim. Oh no. Arkadaşlar sekiz bitin on sekiz mermi aksesuarına yeni bir özellik gelmiş. Yeni özellik. Ne özelliği derseniz arkadaşlar şöyle bir özellik. Şimdi siz bunu bassanız ya bak ilk başta ha ilk baştaki değil mi herhalde. Yoksa ilk baştaki sekiz yüz on altı gibi bir şey vuruyor. Ama eğer ultinin çevresinde ama yani şu güçlendirme bu hızlama değil de güçlen şunun içindeysen arkadaşlar oluyor. Daha çok vuruyor. Ya abi işte ya. Yani bin iki yüz falan vuruyor. Baktığım iyi zaman. Ama bak sen gebermeyi hak ettin ya. Hızlanma var işte ama. sekiz iki tut, sekiz bir tutacak hızlanma olsa bir şey demem. Ama değil. Kesin yenildik ya. Vallahi yenilmemiz imkansız. Geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. <laughs> Sen niye gebermiyorsun? Sen kime baktın? Pis, pis, pis. Demek bayağı usta oynayan biri. O nasıl kaçış? Hayır ya, öldüremem. Öldüremem. Nasıl öldüremezsin oğlum? Ölür. Bu videoyu çok uzun yapmasam. Vallahi beraber bitti maç. Bari bir, bir Aa ilk kez Power Play'da beraber kaldım. Bakalım Power Play'da beraber kalmam ne veriyor? Oha! <laughs> Çok iyi. Oha! on beş. Yani yenilmekte daha az vermekte haklı. Like atın. Arkadaşlar lütfen kanala abone olun ya. Ah boynum tutuldu. Gel. Yas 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 yas.
Nita geber lan. Aha. Ama pislik ya. Ana Edgar bizimkiler gol atmış. Bakın şimdi. Ama bunu tutturamazsam ya. Orada tuttursam oluyordu. Arkadaşlar. Lan. Hı. Kimi öldüreceksin? Biz vurduk. Gel. Gelme. Diğerine gel dedim ama ben. Colette'e baksanıza arkadaşlar. Allah aşkına orada Colette'e dikkat edin. Gole görenler bir like atsın. Çok iyiydi. Arkadaşlar yine Power Play'de oynayın. Hani yalnız. Hani yıldız puanı veriyor size. Ne kadar varsa onun yarısı kadar veriyor. Bazen de daha da hızlı, bazen de daha da çoğu veriyor. Mesela şimdi özel günler ol, özel gün olacağı için daha çok verebilir. Yani ben, ben, ben bilmiyorum ama tahmin ediyorum yani arkadaşlar, vallahi gözümde. Bir açılayım ya. Ücretsiz hediyeler vermeye devam ediyoruz. Supercell. Arkadaşlar ya. Çok hızlı gidiyorum. Bu arada arkadaşlar bu sekiz bite yıldız gücü şeyi nasıl desem, o daha da hızlandırıyor ya şimdi. Ha, Max daha da yani Max'in aynı hızında ya. Max aynı hızındaysa Mortis'i bir tık geçiyor. Şimdi bize burada laf et. Ay şimdi burada Mortis'e laf etmek istemiyorum ama. Ne yapayım oğlum? Cidden öyle. Lan bir git ya, gole gidemez değil mi? Ama geri zekalının tekisin sen de Nisa. Bak gördün mü? bin üç yüz kırk dört. bin üç yüz kırk dört. Mesela şimdi ben yüz yirmi dört aldım. Yarısı kaç eder? Bilmiyorum. İstemezsem. Ne oynayalım?
Ne bileyim yani Byron'a uygun düşündüm. İki turdan sonra videoyu kapatacağım. Yani hiç yani uzun yapmaya hiç niyetim yok. Arkadaşlar aslında bugün kuzen, kuzenler toplandı yine. Biz TikTok'ta çekti, çekek dedik. Olmadı, yok ya aklımda hiç TikTok yok dedi. Tamam ekip cebesi çekek dedi. Bizimkiler de diğerleri de gelmey gelmem dedi. Böyle mallar. Neyse. Atla. Uf ya. Neyse gene iyi uzaklaştı. Daryl iyi oynuyor da bizim diğer mal gibi oynuyor. İşte şu şeyle. Mal gibi oynuyor. Ben neden mal gibi oynuyor gibi gözüküyor? Çünkü arkadaşlar. Neyse. İnşallah bu kazanırım da telefon alırım ya. Abi malsınız ya. Üf, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne yapayım oğlum? Sizi çok ama çok seviyorum. Bye bye. Gibi video oldu ya.